Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Başrollerin Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in paylaştığı Fox T V dizisinin Sen Çal Kapımı ikinci sezonun ilk bölümüyle dün akşam ekrana geldi. Ancak dizinin ikinci sezonu başlar başlamaz üç oyuncunun kadroda ayrıldığı duyuruldu. Dizinin Twitter'daki resmi hesabında yapılan açıklamada oyuncular Melisa Döngel, İlyas Arslan ve Çağrı Çıtanak'ın diziden ayrıldığı belirtildi. Yapılan paylaşımda Sen Çal Kapımı ailesi olarak Melisa Döngel, İlyas Arslan ve Çağrı Çıtanak'a emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Yol, yolunuz açık olsun denildi arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.